Döviz bozdurma kampanyalarının ardı arkası kesilmiyor. İlginç bir kampanyada Ankara'da Keçiören ilçesinde başladı. Keçiören Belediyesi en az yüz dolar veya yüz euro bozdurana çekilişle bir klasik araba sahibi olma fırsatını veriyor.
Biz bu aracı döviz bozduranlara hediye etmek istiyoruz.
Cumhurbaşkanının dövizini bozdur çağrısıyla harekete geçildi. Makbuzu getirene piyango bileti veren de oldu, dönerde saç tıraşı hediye eden de vardı. Arabanın bakımını ücretsiz yapan usta bile çıktı. Bir adım ötesine Ankara Keçiören Belediyesi taşıdı.
Dövizini bozdur kampanyaları çığ gibi devam ediyor. En ilginç kampanyaya belki de Keçiören Belediyesi imza attı. Yalnızca yüz dolar bozdurup getiren bu sevimli yetmiş dört model arabanın sahibi olma şansını elde edecek.
Elinde döviz bulunduranların e, katılabileceği bir e, kampanyaya dönüştürmüş olduk.
Fikir Keçiörenli bir esnaftan çıktı. Belediye de harekete geçti. yüz dolar ve yüz eurosunu bozdurup makbuzu getiren çekilişe girmeye hak kazanacak.
Paramızın yeniden değer kazanabilmesi için biz de emek vermek zorundayız.
Keçiörenli müteahhitler de kendi aralarında topladıkları bir milyon doları bozdurdu. Onlar da çekilişe katılacak.
Bundan sonra dolarla alışveriş yapmayacağız ve Türk parasında bizden daire alacak arkadaşlarımıza yüzde on indirim.
Bu klasik arabaya sahip olmak isteyenlerin otuz bir Aralık'a kadar bozdurdukları döviz makbuzunu belediyeye teslim edip çekiliş kuponlarını almaları gerekiyor.